Selamun aleyküm sevgili seyirciler. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün ne yapıyorum? Poğaça yapıyorum. Değişik bir poğaça tarifim var. Şöyle bir bardak sütüm var. Bir bardak su bardağına suyum var. Çay bardağına yağım var. Bir bardak. Biraz çay bardağının biraz daha büyük. Fındık değil yani. Orta yollu bardak. Bir kaşık şekerim var. Bir tatlı kaşığından biraz fazlaca tuzum var. Yumurtanın sarısını böyle ayırdım. Bir yumurtanın sarısıyla iki tanesinin beyazı. Şöyle 7-8 bardak unum var. Yaş mayam var. Şöyle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yasir ve la tuasir. Hayır. Şöyle yağımızı da koyalım. Şimdi şöyle yumurtamız. Hemen bunları buradan alalım. Evet, unumuzu alalım gene. Mayamızın bir paket mayamızın yarısını şöyle katacağım. Hatta biraz daha fazlasını atayım. Şöyle yarısını attım. Sonra şekerimizi atalım. Bu bardağıma unu sayım şöyle şu bardağıma kulak memesi yumuşaklığında şöyle yoğuracağım. Ilık suyla, yani süt de ılık olacak. Evet. Şimdi şöyle bismillahirrahmanirrahim. Yani unun kalitesine göre artabilir de yoksa az gelebilir de, onu tekrardan ilave edersiniz. Şimdi göreceğiz bakalım. Şöyle. Şimdi oradan diyorsunuz tuzunu niye atmadın? Şöyle ununun üstüne atıyorum tuzunu da. Evet. Yani mayayı çökertmesin.
Evet. Evet. Bir bardak unum neredeyse arttı. Yani 7 bardak unumuş. Denk geldi yani. Bu kadar unum arttı. Şimdi bunu yedireceğim. Evet. Ben bunu toparlayayım. Tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet. Sevgili arkadaşlar. Hamurum evet oldu. Şöyle ben bunları, şu yumurtayı kaldırayım buradan, üzerine süreceğim. Evet. Hemen şöyle bir tane ama bezimi alayım. Evet. Şöyle burada da turşum var. Arkadaşlar. Şöyle lahana turşusu koymuştum. Videosunu çektim. Benim telefonum kötüydü. O gün çok kötü olmuştu. Kızın telefonuna çektim. Bu sefer de YouTube şifremi unuttum. Oradan editleyip oradan atmam gerekiyordu. Benim telefonum almadı. Yapamadım. Hala daha duruyor. Bir hafta oldu yani. Yani 3-4 gün oldu. Olmak üzere turşu neredeyse. İçine ne koydum? Sarımsak var. Sirke var. Tuzla önceden turşuyu tuzla önceden leğene şöyle bir tuzladım. Akşamdan sabaha durdu. Sirkesini sarımsağını da koydum.
Havuç da dildim içine. Yani havuç da tuzladım. Yani beraber tuzlandılar. Böyle bidona bastırdım. Beyaz lahana turşusu. Ve onu yükleyebilirsem yükleyeceğim. Yükleyemezsem kalacak yani. Tekrar yenisine müracaat. Evet, hamurum orada mayalansın. Mayalandıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet sevgili seyirciler. Şimdi bakalım bakalım. Of, hamurumuz güzel olmuş. Sımsıcak. Şöyle şunları koyalım buraya hemen. Katlamayı bırakalım. Şöyle unumuzu serpelim. Canlarım. Evet. Uf, çok güzel olmuş hamur. Evet canlar. Hamur çok güzel olmuş gerçekten. Şey gibi. Pufidik pufidik. Şöyle. Şöyle. Şöyle bir güzel yayalım. Evet. Eşit şekillere bölelim hamurumuzu. Elime yapışmıyor ama ben her ihtimale karşı şöyle şimdi bu hamurumuz dursun bir köşede. Şöyle bir taraftan da Nescafe'mi yudumlayayım. Nescafe içiyorum. Evet.
Aynı boyutta olmaya yapmaya çalışıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Beni izlerken hala abone olmadıysanız abone olmanızı diliyorum inşallah. Desteğinizi verirseniz sevinirim. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Ben bu poğaçayı şeklini bir yerde gördüm arkadaşlar, bir sitede. Normalde poğaçayı yapıyorum, başka şekilde yapıyorum. Bu şekilden de yapacağız benim bildiğim şekilden ama ben de öyle yapmaya çalışacağım. Bakalım yapabileceğim mi? Evet. Şöyle. Evet. Bunlar dinlensin az bir şey. Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle hamurlarımızı şu şekil açıyorum. Evet. Hamurlarımızı bu şekil açıyorum. Merdane olsa daha güzel açılır. Merdane kız yok alt katta. Onun evinde kaldı. Evet. Oklavayla açmaya çalıştım. Bu şekilde açıyorum hamurları. Şöyle dinlenmişten başlayalım. Şöyle azıcık şöyle yağlayalım. Yapışmasın birbirine. Şu şekil. Şöyle canlarım. Aparat olsa daha güzel olur kesmek için. Benim aparatım yok. Şöyle yuvarlak hamur kesme aparatları oluyor ya. Onun gibi. Şöyle canlarım. Şu şekil. Evet, görünüyor mu? Bakayım bakalım. Evet, görünüyor. Şu şekil. Şekil veriyorum. Şöyle. Böyle. Bunu da bu taraftan.
Böyle canlarım. Şöyle tepsime diziyorum. Evet. Evet. Evet canlar. Bir parça şöyle kopsun. Önemli değil. Tekrar yapıştırabilirsiniz şöyle. Şöyle. Onun üstüne hafif böyle bastıracaksınız üstünü. Böyle bakalım nasıl olacak. Evet. Çin makarnası gibi uzuyor. Aslında böyle Çin makarnası da yapabiliriz he. Uzun uzun. Ben meraklıyımdır öyle şeylere. Ama en kısa zamanda aparat alacağım. Çünkü gerçekten aparat olması gerekiyor. Evet. Evet. Bunu da yapalım. Gerisini ben sizi sıkmadan yapayım arkadaşlar. Evet. Sizleri sıkmadan. Evet. Yapışır diye korkmayın. Yapısal önemli değil. Önemli olan kat kat olması.
Zaten bir tepside böyle biraz yapayım. Bir başka değişik de yapacağım. Bunu da böyle yapayım. Şöyle şu şekil. Evet. Arkadaşlar. Şöyle. Şunun gibi yapayım bunları böyle bu şekil. Kameraya alayım. Böyle yapalım. Ben onları yapayım. Siz sıkılmayın. Tekrar görüşürüz. Video çok uzun oluyor. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle elimi hafif yağlıyorum. Şimdi böyle de bir şekiller yaptım. Şöyle vuruyorum bunu. Vur vur vur. Hemen şöyle. Yani bir düğüm atar gibi bir şekiller. Hemen tekrar yapayım. Şöyle vuruyorum. Yani simit gibi vuruyorum. Hemen düğüm atar gibi şöyle şekiller atıyorum arkadaşlar. Şunun gibi şarjım bitti. O yüzden şarjı taktım. Uzakta şu an telefon. Hemen şunları da örgü yaptım böyle. Yuvarladım. Öbürküler fırında, hemen göstereceğim şimdi. Şöyle. Hemen şunu da 2 dakikada elimde yuvarlayayım. Yağ vardı orada. Hemen yuvarlayayım.
Şöyle. Evet canlar. Şöyle. Hemen bunların üstüne dökeceğim şöyle malzemelerini. Evet, tepsi mayası geldi şöyle. Alalım. Şöyle çörek otumla susamımı şey yaptım. Karıştırdım. Şimdi yumurtamızı azıcık yağ damlattım içine. Şöyle yumurta sarımızı sürelim. Çok güzel olacak arkadaşlar poğaçamız. Buyurun gelin yiyelim. Beraber yiyelim. Yakın olanlar. Evet. Arkadaşlar desteğinizi bekliyorum. Abone olmayanlar abone olsun. Abone olmayan arkadaşlar destek verin lütfen. Bu kardeşinize desteğinizi esirgemeyin. Pufidik pufidik olmuşlar. Evet. Evet arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Hemen fırından sonra görüşürüz. Evet canlar, poğaçalarımız pişiyor. Sevgili takipçilerim. Böyle kızımın fırınında pişiriyorum. Evet, poğaçalarımız pişiyor. Şimdi üstünü de koyacağım. Ne oğlum? Pişiyor, elini sürme yanarsın. Çok güzel olmuş mu?
Olmuş.
He, yiyecek misin? Vallahi. Bir kere daha bak bakayım. Güzel olmuş mu? Oo, elini açma açma açma.
Ben de yapmak istiyorum. Ben de, ben de.
Tamam, yapalım beraber.
Anne, anne sen orada dur.
Beraber. Evet canlar, poğaçalarımız oldu. Şöyle kızardı. Şu an çok sıcak. Altına tahta koydum. Hemen şöyle şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Bu güzellik. Böyle bir güzellik kaçmaz. Şu güzelliğe bakın. Hemen size ilk sıcaklığı çıksın göstereceğim. Öbürkü tepsiyi de göstereceğim. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın. İkinci tepsimde böyle. İkinci tepsimde böyle arkadaşlar. Evet. Şimdi öbür tepsiye bakalım. Şu güzelliğe bakalım arkadaşlar. Tane tane. Of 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 of. Böyle. Çok dağıtmak istemiyorum. Resim çekeceğim çünkü bunu. Instagram'a koymak için. Sizlere göstermek için dağıtıyorum. Üstü çıtır. Böyle kat kat. Arkadaşlar o kadar güzel ki. Evet. Evet canlar. Sevgili arkadaşlar.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Takipte kalın arkadaşlar. Buradan sesimi duyan her yere selam olsun. Şu güzelliğe bakın. Pastane poğaçası. Aynı pastane poğaçası arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. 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 Tekrar geri çıkıyor. Evet. Çok güzel canlarım. Bu da örgülü de çok güzel olmuş. Elimi de şey yapamıyorum. Şöyle çok sıcak. Evet canlar. İyi akşamlar canlar.